Sıkmayın diyorum.
Gözleri kapat ama, tamam mı? Gözlerini kapat.
Tamam, tamam başkanım.
Bekle. Gözlerini kapat.
Kapatıyorum.
Ver elini bana.
Yorganlarımı dört beş tane üstüme yatıp kalkıyorum. Çöp topluyorum gündüzleri. <laughs> Kafamı duvara vurmayın.
Hayır hayır, elimdesin sen, bırakır mıyım?
Allah bana sahip çıkıyor. Her türlü. O bize yeter.
Üç deyince açacaksın, tamam mı?
Tamam abi.
Bir,
Ankara'nın kral abisi.
iki, üç.
Ey maşallah, ey maşallah. Nazar değmesin inşallah. On numara.
Nazar değmesin.
Abim on numara diyor. Ankara'nın kral abisi.
Mutfağına da bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aç.
Allah nazardan saklasın. Allah benim yüzümü güldürdü. Sen de Allah ömür boyu güldürsün. Torundan torunlar göstersin. Böyle işte başkanım ya. Gel bir daha kucaklayayım ablam olarak ya.
<laughs> İçinden mi geldi?
İçimden geldi ablam ya. İçimden geldi Ankara'nın kral abisi ya.